YouTube'da en çok para kazanan kanallar, geniş bir izleyici kitlesine ulaşan ve ilgi çekici içerikler üretenlerdir. Kazançları sadece reklam gelirleriyle sınırlı kalmaz, sponsorluklar ve ürün satışları gibi farklı gelir akışları da vardır. Reklam gelirleri, izleyicinin ülkesi ve videonun konusuna göre değişir. Büyük kanallar, markalarla doğrudan anlaşmalar yaparak önemli gelir elde ederler. Kendi markalı ürünlerini satarak ek gelir sağlamak da oldukça yaygındır. Ücretli abonelikler ve bağışlar, içerik üreticilerine ek kazanç sağlar. Ortaklık programlarıyla ürün incelemeleri yapan kanallar komisyon kazanabilirler. Çocuk içerikleri en yüksek izlenme sayılarına ulaşan kategorilerden biridir. Oyun kanalları genç kitleler arasında popülerdir ve büyük gelir kaynaklarına sahiptir. Vlog kanalları izleyicileriyle kişisel bir bağ kurarak sadık bir kitle oluşturur. Eğitim ve nasıl yapılır kanalları bilgi vererek büyük bir izleyici kitlesi çekebilir. Komedi ve eğlence kanalları geniş bir kitleye hitap eder ve mizahın evrenselliği sayesinde izleyici çeker. Güzellik ve moda kanalları kozmetik markaları için değerli bir hedef kitleye sahiptir. Teknoloji incelemeleri yapan kanallar yeni ürünleri tanıtarak gelir elde ederler. MrBeast, yüksek prodüksiyonlu ve hayırseverlik temalı videolarıyla tanınan en çok kazanan YouTuber'lardan biridir. Kazanç kaynakları arasında büyük sponsorluk anlaşmaları ve kendi markalı ürünleri bulunur. En çok kazanan kanallar, etkili bir marka oluşturma ve toplulukla etkileşim kurma konusunda başarılıdır.